Selamünaleyküm değerli tarih dostlarım. Bugün Hüdavendigar Mahallesi'ndeyiz. Hüdavendigar Parkı'nın karşısında ağaçların altında kalmış beş yüz altmış yıllık tarihi bir köprünün üstündeyiz. Değerli dostlarım, Fatih Sultan Mehmet döneminde Selçuk Hatun'un, Fatih Sultan Mehmet'in halası, Mehmet Çelebi'nin de kızı olan Selçuk Hatun'un yaptırmış olduğu beş yüz altmış yıllık bir köprüdeyiz. Şu an burası özel bir mülk olduğu için içeriye giremiyoruz ve çekimini yapamıyoruz ama on gözlü bir köprü. Selçuk Hatun'un batıdan gelen insanların geçmesi için yaptırmış olduğu bir köprü. Günümüzde yok olmuş tarih burası. Şimdi net bir şekilde videosunu çekeceğiz ve videomuzu tamamlayacağız. Değerli dostlarım, şu görmüş olduğunuz köprü on gözlü bir köprüdür ve tam beş yüz altmış yıllık bir köprü. Bakın. Tam beş yüz altmış yıllık bir köprü burası. on gözlü. Görüyorsunuz, orman içinde bakımsız bir çare kalmış. Ya bu köprü gerçekten beş yüz altmış yıllık bir köprü ya. Yani ilgilenilmesi gereken bir köprü. Bakılması gereken bir köprü. Bakın. Çelebi Mehmet Ağa'nın kızı Selçuk Hatun bu köprüyü batıdan gelen insanların geçmesi için, yani batıya geçiş olarak yaptırmış burayı. Bugün ağaçlar altında, orman içinde kalmış bir yer ama gerçekten tarih yok olmuş burada. Bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz, tarih burada resmen yok olmuş değerli dostlarım. Hüdavendigar'a yolunuz düşerse belki de gelip geçerken hiç dikkat etmediğiniz, fark etmediğiniz bu köprüyü mutlaka gelin görün. Bakın. Görüyor musunuz? Bu köprü tam beş yüz altmış yıllık bir köprü. Gönül isterdik içine girelim bakalım ama özel mülk olduğu için geçiş yok.